Birleştirmemiz gerekiyor. Burgu.
Burgu. Bunun adı da burguymuş.
Evet. Böyle güzel gene takmamız gerekiyor burguyu.
Bu delik açacak büyük ihtimalle Mert.
Evet. Sen şimdi delik açacağını görüyorsun.
Tamam, sen tak.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Çok iyi gidiyorsun.
Benzin doldurmaya.
Evet, benzinimizi dolduralım.
Şimdi doldurmamız gerekiyor. Burgu.
Burgu dedi hemen.
Evet.
Buraya takıyoruz.
Tamam.
Pompalıyoruz.
Harika.
Buruk, buruk, buruk.
Kazıklar için delik açalım.
Hmm. Bir. İki. Bakalım kaç tane açacak. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz tane delik açtı değil mi?
Evet.
Hadi kirli kısımları yıkayalım. Burgu.
Oo, çok pis.
Evet.
Çünkü bu burgu çok büyük. Böyle böyle yıkacağız.
Hı hı.
Kılınca gidiyor suyumuz. Sonra gidiyor.
Çok iyi gidiyorsun.